Video Etkisi kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte get contact nedir, get contact nasıl kullanılır, bu, bu konular üzerinde duracağız. Şimdi arkadaşlar, sizi arayan numaraların kim olduğunu öğrendiğiniz uygulamalardan sonra hem bu hem de bunun yanında insanların sizi rehbere nasıl kaydettiğini de Get Contact'la birlikte e, elde edebiliyorsunuz bu bilgileri de. Sizin arayan numaraların kim olduğunu hem öğreniyorsunuz, bunun spam olup olmadığını öğreniyorsunuz, hem de sizin nasıl kaydetmişler rehbere bunu öğrenebilirsiniz. Genel olarak sizin rehber bilgilerinizi alan e, bu tür uygulamalar veri güvenliği açısından e, çok tavsiye edilmese de kullanıcılar bu tür uygulamaları seviyor. Özellikle de get contact diğer kişilerin telefon rehberine sizi nasıl kaydettiklerini gösteren bir uygulama. Her kullanıcı uygulamayı kurduğunda rehber erişimine de aynı zamanda izin veriyor. Numaralara göre de kullananların nasıl kaydettiğini size gösteriyor. Uygulamayı karşı tarafında kullanıyor olup olmaması önemli ama çok da önemli değil. Çünkü çapraz eşleştirmeden size o bilgileri getiriyor arkadaşlar. Bu uygulamanın asıl amacı numaraları engellemek için filtre koymak olsa da başkalarının sizi rehbere nasıl kaydettiğini görme yeteneği uygulamanın en çok dikkat çeken ve kullanılan noktası. Get Contact özellikleri neler peki? Şimdi arkadaşlar bu uygulamada aramayı engelleme var. E, istenmeyen aramaları engelleyebilirsiniz ve bu aramaları yapan numaraları topla, raporlayarak diğer get contact uygulamasını kullanan milyonlarca kişinin korumasına yardımcı olabilirsiniz. Diğer kullanıcılar tarafından raporlanan istenmeyen çağrılardan spam koruma özelliğini aktif ederek otomatik olarak korunabiliyorsunuz. Keşfet uygulaması en çok kullanılan özelliği. Get Contact uygulaması arkadaşlarınızın rehberlerinde sizi nasıl kaydettiğini gösterebilen, ayrıca çevrenizdeki daha önce tanıdığınız kişileri numara yoluyla bulabildiğiniz numara yoluyla bulabildiğiniz sosyal bir topluluk. Uzun yıllardır e, görmediğiniz bir arkadaşınıza iletişim isteği gönderebiliyorsunuz. Arkadaşınızın onaylaması durumunda kendisiyle yeniden iletişim kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu özelliklerden kısaca bahsettikten sonra e, hem de Android ve iOS için de şu an kullanımda, yani her iki işletim sistemi için de, her iki telefon kullanıcıları için de şu an kullanımda olan bir uygulamadır kendileri. Google'a, Google Play Store'a girip şu şekilde Get Contact yazdığınızda karşınıza zaten uygulama çıkacaktır bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar ben uygulamayı indirdiğim için şimdi Google Play Store'dan çıkıp Get Contact uygulamasını açıyorum. Uygulama tabi ilk açılışta sizden biraz süre ve vakit isteyecektir. Hemen açılmaz. Burada Google giriş, Facebook giriş ve e-posta ile giriş yap diyor. Ben e-posta ile giriş yapı seçiyorum. E, buraya da İptal. Sallıyorum mesela Alfred Adler. Şu an tamamen video için sallama bir yöntem yapıyorum. Doğrulama linki gönder veya daha hızlı olmak için e-posta gönder veya ve doğrula diyor. Hadi bunu geç diyeyim şimdi. Numaralarınızı doğrulayın diye bir seçenek çıkıyor. Bu seçeneği de yaptıktan sonra arkadaşlar buraya numaranızı, ülke kodu artı doksan ve telefonunuzun numarasını girip artık siz de bu ekosistemin içinde yer alabiliyorsunuz. Dediğim gibi aslında uygulamanın temel amacı arkadaşlar spam engellemek. Ama siz bu uygulama sayesinde sizi nasıl kaydetmişler onu görebilirsiniz. Hem de spamları engelleyebilirsiniz. Aranan numara güvenilir mi onu öğrenebilirsiniz. Uygulamanın yani yüz milyon indirmesi ve iki milyon yorumu, dört nokta iki puanı var. Oldukça e, yani sağlam bir uygulama olduğunu gösteriyor. Öyle diyeyim yani. Bayağı bir kullanıcı sayısı var. Dediğim gibi Messenger arayan kimliği, spam engelleme özellikleri var. Uçtan uca şifrelenmiş sohbet de sunuyor. Kişilerinizde olmasa bile arayan kişi hakkında fikir alabiliyorsunuz. Ve spam engelliyorsunuz. Arkadaşlar uygulamayla ilgili benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, bunun dışında kanalımızda telefondan para kazanmaya özgü, hani Apple'ın, Yandex, Toloka, YSense gibi platformlardan nasıl para kazanabileceğinize dair e, videolar var. Dolar kazanma üzerine, euro kazanma üzerine. İlginizi çekerse onları da izleyebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.